Doğaçlama olarak icra edilen ve mağaranın doğal damlalarını ile nefes alışverişini taklit etmeyi amaçlayan üçüncü bestenin ortalarında, izleyiciler havada tuhaf bir koku fark etti. Kükürtlü, hafif ve neredeyse metalikti. Birkaç kişi bunun kireç taşından ya da yanan mumlardan kaynaklandığını düşündü. Ancak mağara teknisyenlerinden Pablo Ruiz, kokuyu anında tanıdı. "Bu yeraltı gazı," diye fısıldadı bir meslektaşına. Bundan birkaç dakika sonra hafif bir sarsıntı hissedildi. Neredeyse fark edilmeyecek kadar hafifti. Ayakların altında beliren kısa bir kayma hissi. Kemancı, çaldığı notanın ortasında durdu. İzleyiciler arasında bir mırıltı yayıldı. Ancak performans devam etti. O esnada kimsenin fark etmediği şey, bölgede küçük bir tektonik hareketin meydana gelmiş olduğuydu. Bu, bölge için alışıldık ama genellikle zararsız bir durumdu. Ancak bu sefer, mağara sistemine bitişik bir yeraltı su tablasının bir kısmı çatlamıştı.